Yanlış bir zamanda gelmedim umarım.
Hiç olur mu öyle şey? Ya gel lütfen, burası abinin evi. Gel lütfen, gel. Gel. Elindekilerini alayım. Oo. Zeytinyağlı yaprak sarması. Bayılırım. <laughs> Abin gelince hep beraber yeriz.
Annem abime getirmemi istedi de.
Hmm.
Siz arkadaşı mısınız?
Kendimi tanıtmadım. <laughs> Kusura bakma. Adım Sıla. Birkaç günlüğüne abinin misafiriyim. Hı. Zoraki misafir de diyebilirsin. Gördüğün gibi senin kıyafetlerin de benim zoraki misafirim. Çok pardon, çok pardon. Elim yağlıydı. Ah. Kusura bakma lütfen. Oh. Ay vallahi annen harika yapmış. İnşallah Ali geç gelmez. Açlıktan ölüyorum. <laughs> Kendime kahve yapmıştım. İster misin?
İyi olur. Bütün gün içecek vakit bulamamıştım ben de.
Geç öyle. Vay canına.
Ne oldu?
Ali senin savcı olduğunu söylemişti. Suçluların korkulu rüyası.
Yarın staja başlıyorum. Umarım savcı olmayı başarabilirim.
Ali'nin kardeş değil misin sen? Başarmak sizin genlerinizde var.
Abimi çok iyi tanıyorsun. Ama o senden hiç bahsetmedi.
Çok olmadı tanışmamız. Birkaç ay ancak. Ortak bir dostumuz vardı. İstanbul'a iş görüşmeleri için gelmiştim. İşte otelde kalma, bende kal dedi. <laughs> Tabii ben de hayır diyemedim. Biliyorsun abine hayır demek imkansızdır. Bir de öyle karizmatik ki.
Zaten eve geldiği de yok.
Askerlik zor iş.
Sen bir de onu annemle bana sor.
O kadar mı zor gerçekten?
Tahmin bile edemezsin.
Senin gibi bir kardeşi ve böyle güzel yaprak saran annesi olduğu için yine de çok şanslı sayılır.